Sevgili izleyiciler, çiftçi ve üreticilerimiz için Kanal otuz iki Haber Merkezi'nce Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bülteni ile karşınızdayız. Şimdi haberler. Sevgili izleyiciler, şeker pancar alım fiyatı açıklandı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, sosyal medya hesabından şeker pancarı alım fiyatının ton başına kota tamamlama primi dahil bin sekiz yüz elli beş lira olduğunu duyurdu.
Şeker pancarı alım fiyatı açıklandı. Alım fiyatını Bakan Yumaklı duyurdu. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şeker pancarı alım fiyatının ton başına kota tamamlama primi dahil bin sekiz yüz elli beş lira olduğunu bildirdi. Bakan Yumaklı yaptığı açıklamada şeker pancarı alım fiyatı üreticilerimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.
seksen bir ilde olduğu gibi Isparta'da da ilkbahar ve sonbahar dönemi olmak üzere yılda iki kere yapılan şap aşılama kampanyası başladı sevgili izleyiciler. İl genelinde hayvan hastalıkları ve zararlarıyla mücadele programı kapsamında başlatılan aşı kampanyası on yedi Kasım'a kadar devam edecek. Hayvanlarda et ve süt veriminde azalmalara neden olan, bazen ölümle sonuçlanabilen şap hastalığında aşılama büyük önem taşıyor. seksen bir ilde olduğu gibi Isparta'da da ilkbahar ve sonbahar dönemi olmak üzere yılda iki kere yapılan şap aşılama kampanyası bir Eylül tarihi itibarıyla başladı. İl genelinde hayvan hastalıkları ve zararlılarıyla mücadele programı kapsamında başlatılan iki bin yirmi üç yılı sonbahar şap aşı kampanyası on yedi Kasım'a kadar devam edecek. Isparta'daki yetiştiricilerin büyükbaş hayvanlarına şap aşısını mutlaka yaptırması gerektiğine dikkat çeken İl ve İlçe Tarım Müdürlükleri, kentte bulunan büyükbaş hayvan varlığının tamamının aşılanmasını hedefliyor. Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatları getiriyoruz ekranlarınıza.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı halinde portakalın kilosu yirmi beş lira ile otuz lira arasında, domatesin kilosu on sekiz lira ile yirmi beş lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı halinde sıkmalık portakalın kilosu yirmi beş lira ile otuz beş lira arasında, pembe domatesin kilosu on sekiz lira ile otuz lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise Washington portakalın kilosu yedi lira ile on üç lira arasında, domatesin kilosu beş lira ile kırk iki lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa domatesin kilosu yirmi lira ile yirmi dört lira arasında işlem gördü.
Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. Isparta Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz kırk üç liradan işlem gördü. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz otuz beş liradan, karkas kuzu etinin kilosu iki yüz otuz liradan işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu yedi nokta yirmi liradan, arpanın kilosu beş nokta altmış beş liradan işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta iki yüz üç liradan, ikinci derece arpanın kilosu beş nokta altı yüz altı lirayla beş nokta yedi yüz elli altı lira arasında işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta dokuz yüz yirmi beş lira ile sekiz nokta beş yüz altmış beş lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu beş nokta yedi yüz elli lira ile altı nokta üç yüz on lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece durum buğdayının kilosu sekiz nokta sekiz yüz yirmi iki liradan, ikinci derece beyaz sert buğdayın kilosu sekiz nokta iki yüz yedi lira ile dokuz nokta iki yüz seksen altı lira arasında. İkinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta iki yüz üç lira ile sekiz nokta altı yüz beş lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu beş nokta sekiz yüz bir lira ile beş nokta dokuz yüz elli beş lira arasında işlem gördü. Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta yüz elli liradan, ikinci derece arpanın kilosu beş nokta altı yüz liradan işlem gördü.
Evet efendim, bugün de tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk. Bültenimiz Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlandı. Bir sonraki bültende tekrar birlikte oluncaya kadar sağlık ve esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki, sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz doksan dokuz tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.